İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün Salı. Ee, sizlerle bu sohbeti e, hazırlarken yarın tabii aklıma da geldi. Yarın on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bugünden e, bu sohbetle birlikte onu da kutlamış olmak istiyorum. Hepimize kutlu olsun. E, Kurtuluş Savaşı'mızın e, yeni, modern, laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının temelinin atıldığı, ilk adımın atıldığı gün olarak tarihimize geçen bu gün hepimize tekrar kutlu olsun diyorum. Şimdi Mayıs ayının sonuna doğru geliyoruz. İşte on sekiz on dokuz yani son on gün, ondan sonra Haziran. Şimdi hemen şeyi söyleyeyim, iddialı belki bir cümle olacak ama durun bakalım. Bunlar hiçbir şey değil. Esas Haziran'da ve sonrasında neler olacak? Hakikaten Türkiye'yi çok e, hoş olmayan günlerin beklediğini hissediyoruz, görüyoruz. Tabii bu e, Türkiye diye de konuşmamak lazım belki. Çünkü A K P iktidarı, pek çok olayın sorumlusu A K P iktidarı Haziran'la birlikte daha da sıkışacaktır. Ha, bunları aşabilir mi? Aşabilir tabii. Ee, çok fazla taviz verirse, tam boyun eğerse, tam cendereye girmeyi kabul ederse, kişisel olarak ya da yani parti ya da iktidar olarak belirli bir süre için atlatabilir ama ondan sonrası da çok iyi olmayacaktır. Ee, neden? Çünkü bakın bu yılın başıyla beş aylık sürede çok e, acayip gelişmeler oldu. Ve bu gelişmeler hep iktidarın aleyhine doğru gitti. Yani aslında yılbaşına daha avantajlı giren, e, daha belki özgüveni yüksek olan giren iktidar bugün yerlerde sürünüyor. Neden? Psikolojik olarak çöktüler bir kere. Çünkü artık gündemi belirleme güçleri eskisi kadar sarayda ya da A K P iktidarında değil. Saray, saray dışında, Tayyip Erdoğan dışında artık konuşabilen, konuşma kabiliyeti olan bir A K P'li kalmadı. Bakın parti sözcüsü olan e, Ömer Çelik bile e, artık o iri iri, herkese tepeden bakan, kibir dolu, şımarıkça konuşmaları yapamıyor. Neden? Çünkü sürekli kan kaybediyorlar. Şimdi Haziran'la birlikte çok daha beter olaylarla karşılaşacaklar. Şimdi Haziran'ın önemi ne? Bakın birkaç noktadan e, söylemek istiyorum. Birincisi NATO e, Liderler Zirvesi var. En son iki bin on dokuzda e, İngiltere'de yapıldı bu. Tabii yirmide, yirmi bir, yirmide şey yaşandı. E, efendim, pandemi süreci zaten olamazdı, olmadı da. İlk defa yapılıyor. Liderler yüz yüze gelecekler. İşte A K P iktidarının ve e, özellikle Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın en çok heyecanla bekledikleri bu zirvede Biden'la yapılacak yüzde, yüz yüze görüşme. Çok önemsiyorlar onu. Yani Amerika Başkanı'yla konuşmak biliyorsunuz A K P iktidarı için ilk günden beri hep çok önemli olmuştur. Yani eserler, gürlerler, o olur, bu olur falan. Fakat iş Amerika Başkanı'yla görüşme deyince akan sular duruyor. Onu çok önemsiyorlar. Çok e, efendim üzerinde duruyorlar ve Bunu bir zafer gibi de sunmak istiyorlar. Yani o ana kadar söylenen her şey bitiyor. Bak gördünüz mü, Amerika ile ben görüşüyorum. Hatta böyle dönüp de zevzekçe sen görüşebiliyor musun kardeşim? Bak ben görüşüyorum. Sen Birleşmiş Milletler'de konuşabiliyor musun? Bak ben konuşuyorum'a da dönüşüyor bu iş. O da işin ayrı tarafı. Şimdi e, Türkiye'yi son dönemde dengesini bozan tabii bir numaralı faktör e, Sedat Peker'in konuşmaları. Şimdi hep tekrarlıyorum ama söylemek istiyorum çünkü her yeni dinleyen için de önemli. Ee, Sedat Peker'in kimliği üzerinde durmamak gerekiyor bir. Sedat Peker'in arkasında kim var, niye yapıyor, niye bugün yapıyor merak edip patinaj yapmanın da alemi yok. Şu anda herkesin dikkat kesilmesi gereken tek şey var. O da Sedat Peker'in yaptığı konuşmalar. Çünkü artık çok belli ki Sedat Peker sadece kendi öfkesiyle efendim ben böyle söyleyeyim de dur bakalım ne olacak şeyiyle yapmıyor. Ee, onun da belli ki bir hesabı var. Onun da bildiği bazı şeyler var ve Türkiye'nin gidişinde belli ki çok önemli bir e, rol oynamaya da çalışıyor. Benim anladığım kadarıyla. O halde bırakın ne söyleyecekse söylesin, bir kere bilelim. Şimdi şu beş videoda anlattıkları bile hepsi ayrı ayrı dehşet verici e, olaylar. Fakat bunun sadece içerideki etkisi değil, dışarıdaki etkisi de var. Ve işte bu kötü günler yaklaşıyor iktidar için. Söylemeye çalıştığım o. Onun için bu iktidarın geleceği o kadar da e, kendi adlarına parlak ve umut verici değil. Çünkü dünyada da başlarının ciddi biçimde belaya girme ihtimali giderek yükseliyor. Şimdi birincisi bu. Sedat Peker'in söyledikleri uyuşturucu ticareti ve dünya uyuşturucu ticaretinde Türkiye'nin son yıllarda oynamaya başladığı rol var mı? Bilmiyoruz. İddialar var. Ama bu sadece bizim çözeceğimiz bir iş değil. Buna uluslararası güçler de mutlaka müdahale olacaklardır ki bana göre zaten son bu Panama'dan yakalanan, yani geçerken e, Kolombiya'dan çıkıp da işte neydi e, Ekvator Limanı mı? Oradaki bir Türk iş adamına ait limandan çıkıp da yakalanan kokain yüklü gemi bunun habercisi. Şimdi bu sadece Türk e, emniyetinin ya da Türk narkotiğinin bakacağı bir iş olmaktan e, çıktığı zaten uluslararası çapta bakılacaktır ve en önemlisi Amerika'nın bu konudaki otoritesi olan D E A, yani Amerikan Narkotik Bürosu ki bunlar en az C I A kadar, F B I kadar kuvvetli bir ayrı bir örgüttür. D E A ajanı olmak çok önemlidir. Ve onlar dünyanın çeşitli ülkelerinde davalar açmak dahil pek çok iş becerebiliyorlar. Şimdi birincisi buradan bir e, üzerimize geliş olacak. Fakat burada önemli olan şu. Erdoğan iktidarının geleceği, o, o ne durumda? Onu görmek gerekiyor. Her, her alanda sıkıştığını söyleyeyim. Haziran'da daha da sıkışacak. Neden? Şimdi bir, Peker'in açıklamalarıyla pek çok alanı daraldı Tayyip Erdoğan. Şimdi bir şey mutlaka dikkatinizi çekiyordur.
Ramazan öncesinden bu yana Tayyip Erdoğan'da olağanüstü bir sakinlik var. Dikkatinizi çekiyor mu? Yani en sert konuşabileceği efendim e, Filistin olayında bile son derece alt düzeyde götürüyor. Yani gene ağır belki şeyler söyledi. İşte en son Amerika Başkanı'na eliniz kanlı olarak geliyorsunuz, bu size yakışmıyor falan filan dedi. E, ama dikkatinizi çekiyordur mutlaka. Böyle bir iri iri konuşmalar yok. Peker olayında herkesin ya kimi tarif ediyorsun kardeşim, yapan siz değil misiniz diyeceği. Efendim işte çetelerle e, aynı yere giren e, zehirli yılanla torbaya girmek gibidir. İşte bunun bedelini ödersiniz gibi akla ziyan açıklamalar yapması bir kere orada çok ciddi bir şekilde bir kimya bozulması olduğunu gösteriyor. Zaten iktidarın diğer unsurları da, yani ülkeyi saraydan yöneten o danışman kadrosu falan da şu ana kadar ağzını açmadı. Süleyman Soylu hesapta efendim araştırılmasını istiyorum. Şimdi yani birbirimizi kandırmayalım. Yok öyle ma- mavra. Yani efendim ben savcılığa da başvurdum. Bu iddiaları araştırın. Kardeşim sen orada oturduğun sürece öyle bir araştırma olmaz. Artık madem araştırın diyecek kadar ciddiye almışım bir kere. Şimdi oraya gelelim. Oraya ciddiye aldıysan o halde diyeceksin ki ben de istifa ediyorum. Kenarda duruyorum ve bu soruşturma bitene kadar en azından affımı istiyorum diyeceksin. Öyle hem görevde duracaksın hem de hodri meydan. Yani bunun hesabını çok ağır sorarlar. İkinci faktör e, Tayyip Erdoğan'ın bugüne kadar hem iktidarını güçlü tutarken hem de dışarıya kafa tutmasında tabii temel bazı e, güçleri de vardı. Altyapısı vardı. Neydi bu mesela? Efendim e, İslam dünyası üzerinde yani Büyük Orta Doğu Projesi'yle Türkiye'ye biçilmek istenen rolü Tayyip Erdoğan kendi liderliğine taşımaya çalışmıştı ve bunda da bir süre başarılı oldu. Yani bundan on yıl önce filan ilk işte bu Arap dünyası falan başlarken Tayyip Erdoğan Arap dünyası sevilen sayılan bir liderdi. İşte Filistin konusuna sahip çıkıyordu. İslam e, nihayet Türkiye'de ha işte bu Müslüman öbürleri değildi denecek bir e, tavır ortaya koydu. İşte camiler yapıyor, Kur'an kursları, her olayda şeyi dini öne çıkarması, İran'a karşı mezhepçilikle ortaya çıkması falan bir sempati yaratmıştı Sünni İslam dünyasında ve oradan da kendisini İhvan'ın lideri olabilir kapasitede görüyordu ve bununla da ilgili çok ciddi yol da aldı. Ne zamana kadar? Mısır'da Sisi darbesi dedikleri, yani Mürsi'nin indirilmesine, yani Mısır'daki İhvan liderinin indirilmesine kadar. Ki her ne kadar İhvan lideri olarak Mürsi gözükse de Tayyip Erdoğan'ın hedefi işte o İhvan'ın liderliğini almaktı ve Adeta Mürsi'yi de yöneten adamdı. Fakat başarısız oldular. Mürsi'yi yanlış işlere itelediler. Bizim M İT'in de bunda katkısı var, saklamıyorlar da. Ve Mısır'daki İhvan darbeyi yiyince bölgedeki bütün İhvan hareketine yönelik operasyonlar başladı. Bu tabii Batı'nın da işine geliyordu. Çünkü bu siyasal İslam'la e, bağdaştıramıyorlardı kendi e, efendim politikalarını. Ve sonuçta İhvan hareketi olabildiğince bastırıldı ve Tayyip Erdoğan orada lider olma pozisyonu ortadan kalktığı gibi hani lider olsa da bir şey olmaz. Şimdi onun dışında kalan bir İsrail'e yönelik bir Filistin e, e, hareketi var. Ama Filistin hareketi de Türkiye'den görüldüğü gibi Filistinlerin masum, efendim işte e, hani özgürlük savaşı falan gibi değil son dönemlerde. Orada bir Hamas faktörü var ve Hamas'ın e, işi şiddete döken, teröre döken mücadelesiyle kendi iktidarını sürdürme çabası var. Şimdi dünya artık bunu da görüyor ve bunun bakın önüne geçtiler bir anlamda. Şimdi İsrail'de şu oldu, bu oldu falan filan ama dikkat edin, dünyadaki ülkeler bazında, yönetimler bazındaki tepkisi çok anormal değil. Ama Batı ülkelerinde de, Doğu'da da, İslam ülkelerinde de Filistin zulmüne karşı bir takım kitlesel gösteriler yapılıyor. Fakat özellikle Batı'dakiler hümanist hareketten öte geçmediği gibi devletlerin resmi politikası da olmuyor. Şimdi burada giderek şu çıktı ortaya. Filistin sorununun çözülmesi için de terörden bölgenin arındırılması gerekiyor ve en önde Hamas'ın yok edilmesi lazım. Fakat Hamas'ın yok edilmesi demek, Hamas'ın yok edilmesi demek İran'ın etkisinin azaltılmasına bağlı. Şimdi işte geliyorum işin püf noktasına. Bakın üç haftadır, dördüncü hafta oldu. Amerika-İran arasında bir e, nükleer anlaşmanın yeniden imzalanması görüşmeleri var. Bu sağlandığı zaman Amerika'nın İran'a uyguladığı ambargolar ve yaptırımlar kalkacak. Bunun kalkması demek İran'ın rahatlaması, ekonomisinin rahatlaması demek. Çünkü İran ekonomisi aynı Türkiye gibi çok zorda. Ve şu anda İran'ı yöneten mollaları da çok korkutan bir gelişme var. Önümüzdeki yıl İran'da seçim var ve bu seçimde Ahmedinejad kendi deyimleriyle, bakın söylüyorum ben o kadarını bilemem ama İran'daki yönetimin değil de manyak diye hitap ettikleri Ahmedinejad'ın tekrar seçilme ihtimali doğuyor. Çünkü ekonomi çok kötü, mollalar öyle işi yönetemiyorlar, devredemiyorlar. İşte o zaman Ahmedinejad'lar çıkıyor gene. Oradan bir kere endişeliler. O halde Amerika ile anlaşma imzalamaları ve oradan hareketle bu ambargoların kalkmasıyla birlikte ekonomide rahatlamaları gerekiyor. Efendim bu Avrupa Birliği'nin çıkarlarına aykırı gibi gözüküyor. Neden? Çünkü Amerikan ambargosunu Avrupa Birliği alttan deliyor.
Deliyor ama işte her seferinde de sorumlu oluyor. İşte Halkbank olayı mesela bizim delme çabamızın sonucu. Ama aynı şekilde Amerika Deutsche Banka'da, efendim İsviçre bankalarına falan da bir takım cezalar kesiyor. Ha, bu sonuçta dünyanın da işine gelecek bir şeydir. İran'ın açılması. İran'ın bu anlaşmayı yapmasının sonuçlarından biri nedir biliyor musunuz? İşte e, Hizbullah'ı frenlemesi. Şimdi Hizbullah eğer Orta Doğu'da yeniden harekete geçirip İsrail'e karşı güçlü bir saldırı başlatırsa dengeler tekrar değişir. Ama Hizbullah bu konuda biraz sakin olur da Hamas da tek başına kalırsa o zaman bölgedeki teröre dayalı siyaset üreten Hamas tümüyle kal- kalacaktır. Bunun sonucunun Türkiye'ye ve Tayyip Erdoğan'a yansımaması mümkün değil. Nasıl yansıyacak? İşte son kalede çökmüş olacak ve böylelikle Erdoğan'ın ben İslam dünyasının da lideriyim deme şansı da havası da tamamen sönüyor. O zaman elinde tek şey kalıyor. Amerika'nın ve Batı'nın tüm isteklerine boyun eğmek. Her şeyi kabul etmek ki benim üzerime gelme. Çünkü Halk Bankası ile gelebilirler. Uyuşturucuyla gelebilirler. Efendim Türkiye'deki ekonomik olan bazı şeyler var. Batı'yı da rahatsız eden işte şirketlere el konmasıydı, engellenmesiydi falan. Pandemi konusundaki eksik gedikler bilmem. Bunların hepsi birden üzerimize bir sorun olarak gelebilir ve Tayyip Erdoğan hiç baş edemez hale gelir. İşte Haziran ayı görün bak daha neler olacaktan kastım bu. Bütün bunlar arka arkaya gelecek. Ha, Tayyip Erdoğan hepsini kabul etti, boyun eğdi ve dedi ki yeter ki beni iktidarda tutun. Yetecek mi? Çok zor. Artık çok zor. Bunu daha önce becerebilseydi, yani bu yılın başında belki önü daha açık olabilirdi. Ama şimdi kamuoyundaki desteğini de çok ciddi oranda yitirdiği için muhalefete karşı bile direnme gücü artık kalmayacaktır. Bu nedenle Haziran ayı A K P'nin ya da A K P iktidarının sona doğru gittiği, tam gittiği demek iddialı olabilir. Hani çok şey de yapmayayım ama sona doğru yolculuğunun en önemli kilometre taşlarından biri olacaktır bana göre. Hep beraber göreceğiz. Özellikle ben Peker'in altıncı, yedinci varsa sekizinci, işte on iki dedi. O videolarında neler anlatacağı da önemli. Yani mesele burada Peker'e umut bağlamak falan değil ama hani hiçbirimizin konuşamadığı, söyleyemediği şeyleri söylemeye başlayınca mecbur bunların hepsi kayda giriyor. Dikkat edin, iktidar medyası Peker olayından neredeyse hiç söz etmiyor. Tayyip Erdoğan'ın Peker'e söylediklerini bile yayınlamadılar. Neden? Çünkü hepsini bağlıyor Peker.
Hepsinin illiyeti var. Hepsi zamanında Peker'in arkasında olmuşlar. Sanatçılar bile şu anda haldır haldır Peker'le olan fotoğraflarını silmeye kalkıyorlar. Evet, dediğim gibi Haziran ayı çok önemlidir. Ee, NATO zirvesi, NATO zirvesinde olası bir Tayyip Erdoğan-Biden zirvesi, İran'la anlaşmanın NATO zirvesine yetişmesi ve İran'ın yeniden dünya ekonomisiyle entegre olmak için bir takım fedakarlıklarda bulunması Türkiye'yi direkt etkileyecektir ve Tayyip Erdoğan iktidarını çok ciddi bir şekilde zora sokacaktır. Evet, bugünlük bu kadar. İlk fırsatta tekrar birlikte olmak üzere diyorum. Hoşçakalın.